Evet arkadaşlar, yola çıkıyoruz. Antalya Demre'nin o tatlı kasabası Üçağız'dan teknemize bindik, gidiyoruz. Bu turda nereleri göreceğiz sıralamadan önce şöyle yukarıdan Kekova Adası ve çevresini görelim. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca turların sizi nerelere götüreceğinden bahsedelim. Sırasıyla Akvaryum Koyu, Kekova Adası, Batık Şehir, Burç Koyu, Korsan Mağarası, Gökkaya Koyu, Esmeralda Koyu ve en muhteşemi Kaleköy. Evet, ilk durağımıza geldik. Akvaryum Koyu gerçekten bir akvaryum gibi değil mi arkadaşlar? Bu muhteşem koyda bir süre yüzme molası veriyoruz. Şimdi ise Kekova Adası ve Batık Şehrin yanından geçiyoruz. Ada ve şehir koruma altında olduğu için yüzmenin yasak olduğunu da söyleyelim. Tabii adanın yanından geçerken tur görevlisi bizlere rehberlik yaparak tüm ayrıntıları aktarıyor. Rehberin verdiği ayrıntıları hayal edince kendinizi resmen o dönemde buluyorsunuz. Muhteşem bir deneyim oldu fakat bekleyin, birazdan sizi daha muhteşem yerler karşılayacak. Evet arkadaşlar, o muhteşem yerin adı Kaleköy. Bu köyün her şeyi muhteşem arkadaşlar. Sahili, dondurması, tarihi, sokakları, her şeyiyle muhteşem bir köy burası. Önce biraz tarihine bakalım. Simena Kalesi M.Ö. 4. yüzyıldan yani Likya döneminden günümüze kadar ihtişamını korumuştur. Resmen minyatür bir Efes duruyor karşımızda. Simena, Türkiye'nin sadece denizden ulaşılabilen nadir yerleşkelerinden biridir. Belki de tahrip olmamasının ana sebeplerinden biri de budur. Bölgede çok fazla lahit mezar bulunmaktadır. Hatta o kadar ki denizin içinde bile lahit mezar göreceksiniz. Şimdi gelelim biraz da gurmeliğe. Arkadaşlar, iddia ediyoruz daha önce böylesi bir dondurma yemediniz. O kadar güzel ve muhteşem dondurması var ki mangolu dondurmasını yediğimizde mangodan bu tadı alamadığımızı fark ettik. Kesinlikle ama kesinlikle dondurmayı deneyin arkadaşlar. Mekanın ismini hatırlamıyoruz ama çapalı bir bina göreceksiniz. Onun az yukarısında soldaki mekanda yemiştik. Tabii eminiz ki diğer yerlerde güzeldir. Bir sonraki istasyonumuza geçmeden önce sizi birazcık Kaleköy'le baş başa bırakalım.
Arkadaşlar, Kaleköy muazzam bir yer. Şöyle daracık sokaklardan, mekanların içinden geçiyoruz. Şurada bir lahitimiz var. Birazdan ona gideceğiz. Yalnız buraya geldiğinizde kesinlikle dondurma yiyin. Bütün dondurmacılar efsane. Burada da hemen ayrıntıyı veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik Gökkaya Koyu'na. Bölgenin belki de en güzel ve en büyük koylarından birindeyiz. Güneş ve maviyi iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir atmosfer yok mu sizce de? Ne yerler ama. Arkadaşlar, Gökkaya Koyu'nda deniz ringosu diye bir spor var. Görselde de görüyorsunuz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldik Burç Koyu'na. Burç Koyu'nun bir özelliği var. Denizdeki kirli ince kumu yüzünüze sürdüğünüzde faydalı olduğu söyleniyor. Neye faydası var inanın bilmiyoruz ama biz sürdük. Siz de sürebilirsiniz. Zararını görmedik. Bu koyun diğer bir özelliği de şu an gördüğünüz kaledir. Rehberden aldığımız bilgiye göre bu kale Osmanlı dönemine ait bir kaleymiş. Muhtemelen düşman gemilerinin geçiş güzergahına konuşlandırılmış bir kaledir. Hatta üzerinde Osmanlı döneminde döktürülen topları da görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik Korsan Mağarası'na. Korsan Mağarası'na giriş maalesef yasak. Bunun sebebi Akdeniz foklarının üremek için burayı tercih etmeleridir. Olsun, üresinler. İki yer göreceğiz diye hayvanların soyunu mu kurutacağız? Evet arkadaşlar, biz galiba konunun başını kaçırdık. Bu tekne turuna çıkmak için Demre'den ve Kaş'tan servisleriyle Üçağız'a gelebilirsiniz. Ki bu yöntemi uygulayın, kendi aracınızla gelmeyin. Çünkü park problemiyle karşılaşacaksınız ve yorgun olacağınız için hiç o yollara kendinizi vurmayın. Özellikle Kaş üzerinden gelecek arkadaşlar, siz hiç kendi aracınıza gelmeyin çünkü 35-40 dakikalık bir yol dönmek zorunda kalacaksınız. Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kanalımızda Kaş'ta gezilecek yerler videomuzu bulabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup en azından bir beğeni atabilirseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.